En çok zevk aldığımız şeylerden birisi kendi öz çocuklarımızı sevmektir. Çocuk sevmenin lezzetini anne babalar bilirler. Olmayanlara ben anlatamam. Anne babalar bilirler ki onların ten kokusu cennet kokar çocuk. Onları alıp sevmek, onları kucağımıza almak yeryüzündeki hiçbir zevkle kıyaslanamayacak kadar muazzam bir saadettir. Ama gel görün ki dünya hayatının kanunu bunu bile elimizden alır. Bir müddet sonra bakarsınız ki o çocuk büyümüş, yetişkin olmuş. Artık o çocuk sevme lezzeti bile yok. Şunu anlıyoruz ki bu dünya tatmanın yeridir, doymanın yeri değil. Sadece tattırır, geri çeker. Doyacağımız yer burası değil. Bu dünya ebedi doyacağımız bir yeri özlemenin mekanıdır. Ebediyeti özlemenin yeri bu dünyadır. Demek ki madem ki her şeyin bitmemesini arzu ediyorum, öyleyse her şeyin bitmediği bir aleme yönlendirilmekteyim. Bu noktaya varabilmemiz için bize sunulmuş bir laboratuvar hükmündedir. Bu hakikati yakalayalım diyedir.